Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bir aylık yağma pedi ile sürgündeki mama farmımız bitti arkadaşlar. Toplamda 46 won. Biraz daha fazla olmuş olabilir direkt nakit olarak. Hani 47-48 ilk başlarda biraz çünkü para verme durumu oldu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tüm hasılat şu anlık gördüğünüz gibi. Tabi mamaların hepsini sattım. O şeyi göstermedim ama maalesef umduğum gibi gelmedi. Çünkü çok hileci var. Hani onu size söyleyeyim. Baya baya hileci var. Hani eskiden birinci katlarda olurdu, ikinci katta olmazdı. İkinci katlarda bile, ikinci katların odalarında bile özellikle bu mama düşen o çıkmaz bura iskeletinin vesaire olduğu yerlerde bile var. Burada şunun demir kutuyu göstereyim. Demir kutu zaten en çok düşen. Ve bundan yanlış hatırlamıyorsam hırsız eldiveni 3 saat düşüyor. Bunun bir 200 belki 300 tanesini açmışımdır arkadaşlar. Hırsız eldiveninden dolayı ekstra bir şeyler gelir gibisinden böyle açmıştım. Bunları şöyle söyleyeyim. Bunun 200 tanesi bakmadım ama muhtemelen 2M'den falan gidiyor. 4 won. Hani şunları da 200 deseniz bir 8 won. Bunlar bu kadar. Şeyleri de 2M'den desek en yüksek fiyatından düşünsek yani ortalama 2M, bu da 5 won, 10 won. Şunlardan bu arada uzman kitaplarından Hayalet Orman'daki görevlerinden Sunzi, Wuzi ve Veluzi kitaplarını atıyor. Mesela Veluzi bizim serverda 7-8M'den aşağı düşmüyor. Hani öyle söyleyeyim. En maksimum arada bilmeyen adam 5M'e falan koyuyor. 5M'den aldığım oldu ama genelde 7-8M'den aşağı gitmiyor. Wuzi'lerde 3M, Sunzi'lerde 1-1.5M bandında gidiyor. Bunları zaten İstiridye'nin durumunu SV'nizden biliyorsunuzdur. Bunlar ise bu Goblin etkinliği için para edebiliyor. Benim yan depoda da var. Bunları biriktiriyorum ben elimden geldiği kadar. Bunları topluyorum. Bunu saymayın. Böyle ay ışığı denk gelmişti. Orada kastığını birazını da açmıştım zaten. Deniz kızı sandığı da 11 tane çıkmış. Esker'in broşürünü göstermek istedim. Şeytan külü, işte mavi kristal falan onlardan da ortalama bu kadar 50, 60, 70 tane falan çıktı. Bunlar çok para etmiyor. Onu da söylemiş olayım. Bir tane demiştim. Önceki videoyu izleyenler bilir. 81'e kastık. Bunun bir yani bayağı bir mama yedi. Hani biraz hızlı kasılsın gibisinden ara ara ben yediriyordum. Artı sıfırları özellikle. Yani maliyetim, yani daha doğrusu karım ondan düşmüş olabilir. Sadece mama satmaya uğraşsam bu yani 60-70 onlara çıkardı. Çünkü bir tane daha kastım. Öyle söyleyeyim. Yani ne aldı? 81 level. Bu arada tip 6 bu. Onu da şöyle göstereyim size. Tip 6 145 günlük 19 8 6 14.3'lük SP'si var. Hani genelde 0.7 falan arttı. Arada 0.6 arttığı oldu. Bu önemli değil. Şimdi hemen Fastback'e gireyim. Arkadaşlar Fastback'e geldik. Şöyle göstereyim. Bunu da 81'e kastım. Berserker'ini okudum. Yang düşürmesini şey yaptım. Bu da tip 6.
10, 7, 8, 12, 7. 2 skill'li bir maymun pedi. Şöyle göstereyim size de hemen şuradan. %7 büyülü saldırı berserkeri var. %92'de yank düşürme oranı var. Şuradaki diğer itemlere aldanmayın. Bu yan çarlara siyah at çıkarmaya çalışırken öyle çıkmıştı balık sandığında. Bunlar da öyle bir arada şey kestiğim falan filan. Bilge Kral'ın sembolünden bayağı bir çürüp sattım. Bu arada şu okeyi de yapmış oldum. Şuradan da böyle kar tanesi 157 tane oldu. Hatta burada da değnek var. Bunu bitmeden hatta haftası falan var daha. Onları da oynar çıkarım. Bunların görevleri bu arada Tugis'e geldi. Bu Natty Wolf bir ortalama 15-16 tane verdi. Bu da bir tane mi ne verdi? 50 tane koymuştum. Bir tane gitti. İkisine de bu arada şöyle göstereyim. Neredeydi? İkisine de birer tane Grene aldım. Aynı şekilde zaten Natty Wolf'a da almıştım. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Başka da bir şey var mı? Başka da öyle önemli bir detay yok. Yani onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar hemen direkt ana çarımıza girelim. Bunu bir karaktere atalım. Şuradaki şeyler gitmesin. Şimdi arkadaşlar bu sürgünde ya da başka yerlerde mama farmı yapacaksanız kesinlikle bir yağma pedinizin olması lazım. Yağma pedini elde edebileceğiniz 2-3 tane yer var. Birisi normal standart pazardan, pazar alanına gidip ticaret camından vesaire alabileceğiniz klasik başkasının koyduğu bir yağma pedini sandık olarak almak. Onların zaten üstünde yağma yazar. Onlardan garanti fix 30 günlük yağma pedi çıkar. Yani yağma pedi yazıyorsa bildiğim kadarıyla direkt yağma pedini atıyor. 30 günlük atar. Ekstra bir durum var mı onu bilmiyorum. Onun için yanlış anlaşılma olmasın. Gidip şansa bir sandık alırsınız. Hani mücevher sandığı gibi. Mücevher kutusu mudur, sandığı mıdır nedir? Onun gibi bir şey alırsınız. İçinden farklı bir şey atar. Farklı bir pet atar. Onu bilemem. Hani şeydeki Yutnori'nin etkinliğindeki pedler gibi düşünün. Şimdi en zararlı yani en karsız olanı o. Ben gittim 40,5 won'a aldım. Hiçbir karı yok. Niye? Çünkü başta alırken kardan zarar etmiş oldum. Arkadaşlar en mantıklısı Yutnori etkinliği geldiğinde stoklayabildiğiniz kadar stoklayabilmek. Zaman anlamında sıkıntınız yoksa hani pedi bitirip 30 gün ekstra güç falan veriyor ya o. O mo bir şeyler falan filan vardı. Vu mu bir şey. Değişik değişik pedler işte berserker tarzı bir canavar tarzı bir şeyler verdiği için onları böyle stoklayabildiğiniz kadar stoklar, ihtiyaç olduğunda onu oradan açarsınız. Ya da ihaleye yani müzayedeye gelen, ihale demişim. Müzayedeye gelen bu hızlı indirim vesaire oradan bir geçen mesela 1500 epe alabiliyorduk. Ya da çarktan kelepireyi düşürebilirsiniz. Ya da klasik hazine goblin etkinliğinden efsunsuz olan sadece buz ankası, yanlış hatırlamıyorsam ateş ankası mıydı, buz ankası, ateş ankasıydı. Onda da hiç efsun yok, sadece topluyor. Yani oradan alabilirsiniz ama en karlısı kesinlikle ama kesinlikle Yutnori. Oradaki bulmaca parçası mı bir şey parçası var diye altın. Anladınız siz onu. Oradan en mantıklısı o.
Ya da diğer türlüsü işte Goblin etkinliğinden elde edebiliyorsanız oradan edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu farm yapmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle belli başlı şeylere ihtiyacınız var. Bunların başında bir kere savaşçı bedensel havası P olacak. Yani amacınız hemen level kasayım, o level hani 90'a 100'e kasacağınız çarı yapma anlamında değil de hani buna bir ayrıca çar ayıracaksanız mama için, yani mama farmı için böyle ara ara yaparım kafasında düşünüyorsanız kesinlikle 81 level en az 81 ile 86 level aralığı. Bana çok böyle 81 iyi gibi gelmedi. Böyle 84 sanki daha böyle artısı yüksek mamalar atıyor gibime geldi. Dediğim gibi 81 level havası P. Bir tane grene takabilirsiniz. Böyle fark etmez 6'da 6. Şöyle bir hem şimşek direnci hem şimşek gücü, SP vesaire bunları da alabilirsiniz. Şöyle standart ve 6'da 6, bu da 6-7 won falandı yani. Ucuz bir şey zaten. Bir de arkadaşlar hani illa takacaksınız. Yakut'a gerek yok. Çünkü zaten hava kılıcı sizi olabildiğince destekleyecektir saldırı değeri anlamında. Deliciye karşı bir defans. Oradan belki bir karınız olabilir. Yani olabildiğince potu az kullanmak ve envanteri olabildiğince boş tutmaya çalışmak. Ben bunları sonradan açtığım için bunlar da oldu. Yoksa şurada falandı yani. Full artı full girmeye çalışıyordum. Yani bitkileri şuraya koyuyordum. İşte sandıkları, 3 tane sandık var ya, demir hazneler. Onları buraya koyuyordum. Potlar burada. Ve elinizden geldiği kadar kırmızı, yeşil ve mor iksir kullanmamaya çalışmak. Yani onlar da çünkü masraf. Özellikle mor değil de yeşil iksir çok büyük masraf. Onun için kesinlikle bir tane güzel bir zehirinizin olması lazım. Bu bir. Hız taşlı bir tane şimşek 15'li şöyle güzel HP absorbeli bunun gibi. Özellikle siyah çelik tavsiyemdir. Ya da belki mavi çelik defans kurtarıyorsa orada HP üretimi bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı. Yani o da olabilir. Şimşek, HP, HP absorbe. Yani 5. 6. 7. efsunda belki güzel bir şey gelir. O ayrı. Hız taşı, savuşturma taşı, bir de kurnazlık taşı kesinlikle olması gerekir bence. Çünkü uzaktan vuran slotlar fazla olduğu için okçu, onların da deliciliği vesaire onları da azaltabilmek adına kesinlikle yararınız olur. Çünkü potu az kullanmak durumunda kalırsınız. Özüt koyduğunuzda gereksiz maliyet oluyor. Ekstra maliyet. Elinizden geldiği kadar şuradan K'ya bastığımda biliyorsunuz şurada 12 tane slot var. Hani şuraya diyelim mor iksiri koyduk. İşte yeşil iksiri falan koyduk ikisi. Diğer yerlerde sadece kırmızı iksiri doldurduk ya da başka böyle güç verebilecek bir şey. Hani Amacınız yani olabildiğince bir günde toplasanız 4-5 tane şey götürmek. Yani bir tane böyle bir satırlık kırmızı iksir götürmeye çalışmak. Dediğim gibi silah belli. Yani ortalama 35-40 üst ortalama. Bunda dediğim gibi şimşek, HP absorbe, HP. Bunda saldırı hızı işinize yarar. Şimşek olacak, şeytan olabiliyorsa olacak. Tabi bunlar yani çok elit bir şey olmasına gerek yok. Ama olursa kar var. Çünkü ne kadar çok hızlı seri keserseniz o kadar çok hani düşmanı hızlı kestiğiniz için size vurma şeyi de azaldığı için potu da az kullandırıyor. İşte mesela kesinlikle yani benden tavsiye, tabii ki de %100 olması gereken bir şey değil ama dediğim gibi karı maksimize etmek adına yavaşlama ve sersemlik, yani auranız varsa özellikle yavaşlamaya karşı bağışıklılık, yanına şeytan girme, auranız varsa auranızda sersemlik olacağı için öyle bir kalkan takmanız da çok iyi olur. Çünkü yavaşlatma atıyorlar ve onun yanında da zehir atıyorlar. Zehir attıkları içinde bir tane işte Avanos küpe zaten en mantıklısı buraya. Başka olacak bir şey yok zaten savaşçı olacağınız için. Zehre karşı koyma 5, yanına işte 20 şeytan. Hani öyle bir şey olursanız oradan da bir kar olur. Çünkü zehiri yediğiniz anda HP üretiminiz isterse %1000 olsun. HP üretiminiz otomatikmen duruyor. HP absorbeyi bile etkiliyor bildiğim kadarıyla. Hani çok karını görmüyorsunuz. Büyülü silah gibi olmadığınız için hani ne kadar artırabilirsiniz. Bileziğe geldiğimizde bilezikte de işte klasik şimşek, yanına şeytan varsa şeytan. Kolyede kritik HP, HP üretimi, hani o tarz şeyler. Çünkü ekstra gelebilecek bir şey yok. Bunda da dediğim gibi sersemletme işinize yarabilir. Şeyde yanına mesela HP, kritik, sersemletme. Çünkü slotu ne kadar çok dondurursanız size vurma şeyi o kadar düşer. Onun için zehir yeme olasılığınız da azalır. Bu aynı şekil böyle. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Pet. Yanınızda bir tane 81 level bir pedinizin olması lazım. Ben mesela Razador kastım. Bunu yatırımlı kastım. Hani satarım gibisinden ya da kendim kullanırım gibisinden. Yançar'da gördünüz. Bir tane ne kastım? Fespek'te, Şaman'da şey kastıydım. Monkey yani şey maymun. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle verebilirsem ekrana hemen verip geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldik pet kısmına. Burada pet bir nebze önemli. Şimdi burada dikkatimizi çeken 2-3 tane pet var. Birisi maymun, birisi nemere, birisi Bushido. Başka da bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Şimdi bu nemere, bunlar bu mesela maksimum 2 skill oluyor. Nemere ise 3 skill olabiliyor. Bushido da aynı şekilde. Nemere bildiğim kadarıyla garanti 3 değil herhalde. 3 müydü? Yok. Aynen. 1 ile 3 arası olabiliyor. Bushido da aynı şekil. Hemen bir bakalım. Hızlı gel.
Tamam, geldi. Bu da mı aynı şekil? Aynen, bu da aynı şekil. Şimdi Bushido'yu açtık. Nemere'yi açtık. Bir de Monkey'i. Şimdi önce şunu göstereceğim. Şimdi Berserker. Şimdi Monkey'de iki tane olasılığınız var. Bir Berserker biraz daha saldırı değeriniz eğer yetmiyorsa o artsın diye onu vermek. Bir de iyileştirme değil de pardon, yank düşürme %92 veriyor zaten. Videonun başında görürsünüz. %92 veriyor. 81 level tip 6 pet. Bir de bunu verdim. Düşün. İki tane şeyiniz var. Şimdi bunun bir karı yok. Şimdi bak burada yank 108, Bushido da 108 veriyor. Yani aynı özellikleri sahip. Zaten en yüksek veren ikisi. Bak diğerleri de 106. Yani benimki 92 veriyorken örnek veriyorum. Razador'unki de şu an 81 levelde 84 falan verir muhtemelen. Çok bir fark yok. Şimdi onun için maymunu bir silin. Maymun çok da işe yarayan bir şey değil. Yani çok böyle ahım şahım bir şey artıran bir şey değil. Yani 106 veriyor. Şu veriyor 108 yani. İkilik. Hadi 108'e 116 olsun. Şimdi geldik Nemere. Şimdi Nemere 3 skill olabiliyor ve yüksek günlü çıkma olasılığı da yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam günü 1 ile 14 günmüş. Gerçi çok da değilmiş. Maymununki de 1 ile 14 gün. Bu 7 ile 28. Başı da o yönden iyi. Ama şimdi mevzu şurada patlıyor. Şimdi arkadaşlar Meley vesaire bunlar değerli petler olduğu için çok şey değil. Ama Nemere mesela çok değerli değil. 5M ile 10M arası bulabilirsiniz. Tip 6. Hani illa tip 6 olmasına bile gerek yok. Ama tipin bir özelliği olduğu için böyle göstereyim size. Yanlış değilsem şurada bir yerdeydi. Ha, mesela küçük Nemere geldik. Örneğin iyi olan şey neymiş? Bak örneğin tip 1 tip 2'de %47 verirken iyileştirme. Tip 5 ile 6, 5, 6, 7'de %67 veriyor. Orada bir etkisi var. Onu size söyleyeyim. Şimdi benden size tavsiye Nemere pedini alın. Nemere ya da Bushido fark etmez. Burada Berserker'in çok bir önemi yok. %11'miş şey. Zaten hava kılıcı olacağınız için zaten yüksek hızda keseceksinizdir muhtemelen. Şimdi ikinci özellik şu. İyileştirme kitabı. Şimdi iyileştirme kitabı niye önemli? Ben bunu yeni keşfettim. Özellikle tabii 3 skill olduğu için 3 skill'den hani ekstra verebileceğiniz bir şey yok. Petini bu beceriyle eğitirsen zehir, kanama ve yavaşlama etkilerini kaldırır. Bunun bir yüzdelik oranı var. Zaten göstereceğim şimdi. Özellikle zehir ve kanama, daha doğrusu zehir direkt size büyük bir kar. Pottan size aşırı kar ettirir. Zaten defansınız, savunmanız, şimşek savunmanız full olacağı için size bu aşırı kar ettirecek. Şimdi geldik buraya. Burada pardon. Burada mesela en yüksek veren 1.61 ile Nemere.
Nemere bak. Bunun maksimum yani zaten şurada Nemere'nin şeyi var. Bak. İyileştirme kitabı devamlı artış sağlar. Bak mesela Berserker 96'da fullenirken bir daha artış olmuyor. Son haline ulaşıyor. 8 iken 8 oluyor. Anladınız mı? Mesela bu her levelde artıyor. Yani 81, 82, 83, 84 diyelim 81 yaptın. Hani en düşük hali örnek veriyorum %41 mi? Hadi 41 değil de işte 46 falan veriyor artık. Bilmiyorum hangi levelden sonra başlıyor aslında. Hadi diyelim 41. Baba yeter. Diğeri de meleğimiz zaten bak. Meleğe de gerek yok. Meleği biraz pahalıdır. Gerek yok. Diğerleri 35. Hani çok fark eden bir şey değil. Hani 35 ile aralarında çok büyük bir ahım şahım fark yok ama Nemere her türlü karlı. Hem 3 skill olabilmesi hem biraz daha ucuz. Bildiğim kadarıyla Bushido pahalı olabilir. Eğer Bushido ucuzsa o da olabilir. Ama o da 35 full halinde veriyor. Şimdi şuradan bakalım. Nerede Bushido? Bak bu da %41 veriyormuş. Bu ne diyor? Bu yanlış mı diyor? Yok pardon. İkisi zaten iyiydi. Pardon. Yok Bushido 35. Doğru. Yanlış yazmışlar. Bilmiyorum artık. Ya da full hali. Full hali herhalde. Yani en mantıklısı dediğim gibi Nemere. Buradan da bunu yaptığınızda arkadaşlar bayağı bir size şey getirisi olacak. Yani buradan zehri silme şansı olacağı için aynı şey gibi. Yani yavaşlamaya karşı bağışıklık gibi ve bunun da o özelliği de varmış. Bak yavaşlama etkilerini de kaldırır diyor. Bunu da buradan yaparsanız bu da size bir ekstra kar olur. Başka şöyle değinmediğim bir şey var mı? Yani petleri de hallettik. Arkadaşlar bu arada hızlıca kastığım bitkileri de göstereyim. Oradan onu merak edenler olmuştur. Bu ilki, hemen hızlı hızlı geçiyorum. Testere ETP1, ETP2, şöyle ETP3, şöyle ETP4. Bu arada deposunda da işte birazcık kaki çiçeği böyle 15-20 tane, 5'er tane de işte bundan falan filan var. Yani toplasanız 25 balya daha falan var. Onu da söylemiş olayım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu farmı yapacaksanız kesinlikle ama kesinlikle en son buna değineyim. Hilecilerin durumuna bir bakın. Yani sürgünü ele geçirmişler mi? Botçular çok fazla var mı? Çünkü piyasanın anasını ağlatıyorlar. Özellikle Ezel'de şu an yani adım atacak yer yok. Özellikle sürgün çok garanti para getirdiği için yerden düşen itemlerle vesaireye düşen parayla birlikte çok karlar oluyor bunlar. Çünkü bir tane çar, bir karakter 10 tane odayı 15-20 saniyede turluyor. Oradan hepsini seçip seçip takır takır alıyor. Bir tane ben mama görmedim onların kasıldığı yerde, yani yerde. Zaten alan biri değilim. Hani almak pan sebebi falan filan mevzuları var yani, o yüzden hani hepsini topluyor yani adam. Gidiyor aşağıya pazara da koyuyor yani. Ben orada üstte gördüğüm adamı Şeyde de görmüştüm. Pazarda da görmüştüm. Şimdi arkadaşlar 50, 60, 70 ve 80 levelin çırak sandıklarından şu gördüğünüz 7'şer günlük hırsız eldiveni ile şans madalyası atar. Bu arada bu şans madalyasını küçümsemeyin. Kesinlikle onu size söyleyeyim. Yanına böyle yank düşürmeli petle birlikte gerçekten iki katına, iki buçuk katına kadar çıkıyor bu getirisi. Bunu 24 saat kurduğunuzda şöyle söyleyeyim, ben şamanı pedini kasarak yaptıydım. 81 levele kasıp kitabını okutarak yaptıydım. Normalde bir saatte, çünkü çarın yavaşlığı falan filan onlar da etkiliyor. İtemin durumu vesaire, yavaşlaması, yavaşlamaya karşı bağışıklık dediğim olaylar. Biraz daha hızlı olsa odalar, o asıl mama katı, mama odası boş olsa, birinci kattaki o iki odadan biri boş olsa, orada şöyle söyleyeyim, belki bir saatte 2M'e yakın bir para kasabilecek duruma gelebilir. Onu size söyleyeyim kesinlikle. Çünkü normal şartlarda Nationalist Wolf zihinsel. Bunu açtığı için hızı yavaşlıyor. Tam oradan pot okuyorsun falan filan ama bir hava kılıcı gibi değil. Hani bir şey gibi değil. Çok da ağam şaham da vurmuyordu bu. Hani güç anlamında bir şey de yok. Saldırı değeri anlamında. Mesela bu 700K, 700-750K kasarken bir saatte şey 850K, 900K kasıyordu. Onu bir şeyi bir çektim. Mesela yank düşürme petti. Maymunu bir çektim. Direkt 1.5, hani 1.300, 1.400'e falan çıktı. Onun üstüne de hani bunun bir de hava kılıcı olduğunu düşünürseniz, işte öfkesi var, oyu var, buyu var. Odanın da iyiliğini düşünürseniz bu 2-2.5 emlere kadar rahatça çıkabilir. Yani bunu da kesinlikle değerlendirin. Üçüncü elini, sonra işte hırsız eldivenini vesaire bu tarz şeyleri eksik etmeyin. Zaten alacağınız, yani amacınız tecrübe kasmadığı olmadığı için, tecrübe kasmak olmadığı için hırsız eldiveni, üçüncü el, şans madalyası ve siteden alınan şans madalyası. Ve bu arada bunu bilmiyorum, başka elde edebileceğimiz yer herhalde şeyde vardı, kan ritüelinde vardı. Kan ritüelinden de bunları olabildiğince bu mama çarlarınız, yani böyle bu tarz farm yapacağınız çarlara elinizden geldiği kadar stoklamaya çalışın arkadaşlar. Yani ekstra bir şey var mı? Varsa yani bunu düşünen arkadaşlar, eksik olduğumu düşünen arkadaşlar yorumlara yazarsa orada da böyle bu tarz merak eden arkadaşlar aşağıdan görürler. Çünkü ister istemez video karışıyor. Biraz not aldım ama yine de unutabiliyoruz. Yani durumlar böyle. Ve şöyle şunu da söyleyeyim. Hırsız eldiveni bir bu yukarı giden, bu yukarı giden, bir metinden düşen eldiven, Bir site eldiveni. Özellikle Ruby gibi server bayrak drop'u olan şeylerle birlikte karınız çok artar ama kesinlikle botçuların durumuna bakın, piyasanın durumuna bakın, ona göre girin. Boş oda bulamayabilirsiniz. Adamlar 105 olmuş. Hani hiç banlanma falan filan yok, ben anlamıyorum. Hani sonra ağlıyorlar ki yok öyle oluyor, yok böyle oluyor, yok oyuncu gidiyor, bilmem bir şey oluyor, yayıncı gidiyor. Oyuna bakmazsan adam gider belli bir sürede. Babasının oyunu değil kimsenin yani. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Hemen bir şamana da girip şamanın pazarını da göstereyim. Şöyle bir tane 37 ort bu şamana düştü. Şöyle 14 beceri öylesine koydum. Hani bunları basmayı deneyeceğim. 31 ort bir tane böyle şey düştü. Havalı çelik yay. Bir tane 39 ort aslan kılıcı düştü. Bunu eski zaten. Bu önceden asılma farmda falan düşmüştü. Bu başka bir şeydi. Bir tane 41 ort düştü. Bir won'a attım öyle. Giderse gider, gitmezse kendim basarım. Bir tane 16 beç. Bunu da basacağım. Bir tane 5 efsun düştü. Yani direkt yanlış hatırlamıyorsam direkt 5 efsun düştü. İlk defa gördüm bunu. 5 efsun, yani bildiğim 5 efsun düştü. Yani 4 efsunu gördüydük zaten. Hani kendinde ortalama zarı, beceri hasarı genelde oluyor. 4 efsunu gördüydüm. 5 efsun düştü. Onun için pazara koydum hani tılsımlı item diye. Bunları da basmıştım. Zaten bu görüyorsunuz burada 20 won var. Şeyde Native Wolf'ta da 46 won falan para vardı. Hani buradan gelenler masrafları da oldu. Bu arada masraflarını da unutmayın arkadaşlar. Otomatik avıdır, hırsız eldivenidir, işte 3. elidir vesaire. Bunlar da hep masraf, şans, gold parası vesaire. Bunlar da bir masraf oluyor. Bunlara bakmayın. Bunlar öylesine bastığım şeyden onu koyuyorum. Bir de 14 becerili orkide çan düşmüştü. Onu ben geçen 20-30 won'a 20-30 won diyorum. 20-30 M'e sattım. Hani demek ki yine de iş görüyor. Hani 14 beceri olmasına rağmen. Yanlış değilsem aynen bu 16 idi, 14 beceriydi. Onu sattım bu. Onun haricinde bir tane daha 37, 41 yok, iyi olanlar satılmamış. Bir tane kötü bir şey vardı, o da gitmişti. Tam ne gitti hatırlamıyorum. Neyse, şimdi gelelim arkadaşlar son şeye. Arkadaşlar görüyorsunuz artı 9 bir tane beyaz altın bilezik, bir tane de bu. Bunu öylesine denedim. Şu dragon başlıktan hiç yok bu arada. Sura'nın bejli şeyden hiç yok. Şunu şansa bastım. Şunu da şey. Şunu da öyle basma itemleri falan aldıydım. Bayağı birikmişti. Bu şey cennet bilezikler falan hani sürgünden geldi. Hiçbiri geçmedi. Hani videosunu çekmedim ama neden çekmediğimi söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Art 9'a titan kalkan bastım. Cennetin gözü bilezikten bir envanter vardı. Artı 6. Hepsini yaktığı için dedim ki yani bir tane titan kalkan vardı. Artı 4.
Artı 9'a kadar demircide normal lonca demircisini takır takır geçti. Ben de hani hiç ümidim olmadığı için dedim ki bu geçmez. Hani cennetin bileziklerini her şeyi yaktı. Yani tüm hasılatım bura. O cennetin gözü kolyeler vardı. Ayakkabı falan. Bunu sayma. Ayakkabılar da yandı. Düşün yani. Bu ayakkabılar bile yandı. Samayla bastım bu şeyde. Yine peri diye. Şimdi şöyle bir karanlık ejderha kayasına gidelim. Pazara baktım bu arada. Karanlık ejderha kayasına gitmemin sebebi de zaten şu. Okyanus ayakkabısı hiç yok. Ondan dolayı bir deneyeyim dedim. Hatta şunları da bastım mı bu da yoktu mesela. Belki gider bilmiyorum. Bu arada bu 13 won ediyor arkadaşlar. Hani hiç yani millet o kadar basıyor, zorlanıyor. İşte acemi şansı derler ya. Hani muhtemelen ondan geçti. Yoksa normal şartlarda imkanı yok geçmesine. Şimdi %30 şansla artı 7 her şeyini ayarladım. 8 taneden yani şu an 1 won arkadaşlar. En düşük artı 0 okyanus ayakkabısı 1 won. Yani 3 tane çıkarsa iyi. 8 tane 9 tane olsa 3, 3 tane olsa oranın üstünde çıkmış oluyor. İlki geçti. İlkini geçtiğini gördük. Bakalım diğerleri geçecek mi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya ben 3 tane alırız gibime geliyor. Eğer 2 tanesi kötü, vasat daha doğrusu. Bir tane ise berbat. Zaten bir tane garanti aldık. Yani 4 tane falana artık yani yuh. 3 tane gayet bizim için yeterli arkadaşlar. 3 won da buradan gelmiş oldu. Bunun bir tanesini kendim basabilirsem basarım. Bende de yok. Bir becli kombin yapmak istediğimden dolayı zaten bastım. Bir tane ya da hangisi artık ise. Arkadaşlar böyle bir video oldu. Bundan sonrası işte klasik Ninja'yı güçlendirme. Ninja'ya yönelik böyle dönüşümle artık şu Hidra'yı kesmek istiyorum. En kısa sürede, ne kadar kısa sürede kesebilirsek o kadar kar. Eksikleri zaten belli. Bir tane güzel bir silah yay bulmam lazım. Zaten en pahalı olan o. Bilmiyorum simyaya gerek, muhtemelen gerek olmaz. Simyasını bozmaya öyle Miko falan, Yakut'a falan dönüşümle. Belki bir Miko elmas gerekebilir beceri hasarından dolayı ama pek de zannetmiyorum. Bir tane güzel bir silah bulmamız lazım bizim. Onun haricinde ekstra çok büyük bir ne derler? Çok büyük bir masrafı yok. Bir de işte şampiyona kasıp eldiven görevini halledip bir de eldiven halletmek lazım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.